Şimdi kafalarda şöyle bir soru var. Hocam dizi izle diyorsunuz da hiç bilmediğimiz bir dilde sadece hedef dildeki altyazıyla nasıl anlayabiliriz? Şimdi normalde bu soru sorulduğunda ben ilk 100 saat videosuna gidin derdim. Ama bu sefer yorum ilk 100 saat videosunun altına gelmiş. O yüzden biraz daha derin bir açıklamayı hak ettiğini hissettim. Ders için olan hesabım demiş ki, hocam dizi izleyin diyorsunuz da hiç bilmediğimiz bir dilde sadece hedef dildeki altyazıyla, Türkçe altyazı da olmadan nasıl izlediğimiz şeyi anlayıp zevk alabiliriz ki? Bu arada altyazı olabilir de olmayabilir de. Yani İngilizce altyazı olabilir olmayabilir. Hani anlama kısmında bile değilim ama zevk almak için. Çok doğru bakış açısı. Anlamak için değil, zevk almak için. Zaten ben de anlama kriterini zevk almak olarak koyuyorum. Yani ne zaman bir insana güzel devam etsen anlıyorsun yeterince diyorum, zevk aldığın raddede diyorum. O yüzden güzel bakış açısı. Yapmakta olduğumuz şeyin eziyet gibi hissettirmemesi için. Çok güzel. Ders için olan hesabım çok güzel işi aslında kavramış. Çok yerinde bir soru sormuş sadece kendi açısından. Hissettirmesi için bir miktar anlama olması gerekmiyor mu? Evet, bir miktar anlama olması gerekir. Belki abartılı bir sayıda defalarca izlediğimiz, her sahnesini ezbere bildiğimiz film, diziler için yapılabilir ama onun dışında bilemedim. Şimdi zaten burada yani cevabın bir kısmını vermiş. Küçük bir kısmı da olsa. Bu olabilir mesela. Önceden Türkçe altyazıyla izlersin. Dilin ilk seviyelerine mahsus olarak. Sürekli sürekli değil. Yani mesela diyelim ki bir tane arkadaşımız vardı. Ben sadece Lost izleyerek ve kitap okuyarak çok güzel bir seviyeye geldim diyordu. Sen de mesela temelini Lost'tan edineceksin. O zaman Lost'un önce bir Türkçesini izleyebilirsin. Ya da şöyle baştan değil de Türkçesini izlersin bir bölümün. Sonra yani Türkçe altyazıyla izlersin. Sonra bir kere de altyazısız izlersin. Bu bir yöntem olabilir. Bunun gibi küçük yöntemler var. Ama yine de anlamıyorsan mesela bu daha fundamental, daha temel bir problemdir aslında. Onunla ilgili birazdan daha detayına, nüansına ineceğim. Şimdi burada ama söylemek istediğim şey zaten o ilk 100 saat videosunda da bahsettiğim birincisi beklenti kavramı. İlk 100 saatte kendimizden ne bekliyoruz? İlk 100 saatte özellikle yani bir dizinin bile böyle bir yani keyif alabilecek kadar böyle hepsini anlama anksiyetiniz zaten olmayacak. Zaten biz bilmediğimiz şeyleri edinmek için izliyoruz. Yani özellikle ilk seviyelerde tükettiğimiz şeylerin çoğunluğunu anlamamamız bir sürpriz değil. Bir diziyi istersen 2 kere 3 kere izle. Bu da güzel bir şey. 5 kere izle. İzleyebiliyorsan, her seferinde keyif alabiliyorsan, her seferinde daha öncesinde anlamadığın bir şeyi bulabiliyorsan bu çok güzel bir şey.
Ama en başta ne yapılabilir? Beklenti ne olacak? İlk 100 saatin sonunda, 200 saatin sonunda ne elde edeceğiz? İlk 100 saat videosunda zaten bundan bahsediyorum ama kısaca tekrar bahsetmek gerekirse ilk 100 saatte yani bir Friends gibi bir dizinin bile yüzde ne bileyim sarf edilen cümlelerin belki hiçbirini bile tamamen anlamıyor olabilirsiniz. Bu şaşırtıcı bir sonuç olmaz. Bizim hedefimiz, bakın, dil edinimi, dil öğreniminden bugüne kadar kafanıza çakılan o saçma sapan sistemden çok daha farklı bir paradigmadır. Biz anlama odaklanırız. Cümleyi kurmuşsun, kurmamışsın, şöyle bir tane cümleyi anladım, cümleyi kurdum. Biz bunlara bakmayız. Biz anlamı ne kadar iletebildin, ne kadar o anlam sana gelebildi, biz buna bakarız. Şöyle düşünün, bakın. Siz bir cümle kuramadığınız zaman klasik dil eğitimi anlayışına göre başarısız sayılırsınız. Çünkü dili kuramıyor, o cümleyi kuramıyorsun. O cümleyi kuramadığında ulan gerizekalı bu kadar basit bir şey, S takısını koyamıyorsun falan tarzında hocanız sinirlenir. Ama ben biliyorum ki zaten cümle kurmak, bir bebeğin örnekliğiyle düşüneceksiniz her zaman. Zaten cümle kurmak çok ileri seviyelerin olayıdır. Öncelikle kelimelerden, hatta öncelikle kelimeleri birbirinden ayırt etmekten başlarız. Dolayısıyla bir diziyi izliyorsun, cümleleri anlamıyorsun. Olabilir. Olan biteni de mi anlamıyorsun? Hiç gördüğün şeyi de mi anlamıyorsun? Biz niye podcast değil de, kitap değil de dizi diyoruz, şarkı diyoruz? Çünkü dizide de şarkıda da dil dışında da zaten keyif alabileceğin ve o şeyi sürdürebileceğin bir şey vardır. Dizi hiç sessiz bile olsa, altyazısı da olmasa sessiz. Ya oturup yani Friends'i baştan sona izlemek de eziyet olmaz herhalde yani. Böyle bir düşünceyle zaten diziyi öneriyoruz. Ama sen baştan açtın. O ilk seviyede zaten kendini bir itekleme olabilir. Yine o videoda bahsettiğim gibi. Bu ilk seviyedeki bir krizden kaynaklıdır. Birazdan bu krizden çok detaylı bahsedeceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama temel olarak şundan bahsedelim. Beklentilerinizde sıkıntı olmasın. Özellikle ilk seviyede geleneksel dil eğitiminin size dayattığı cümle kurma, bakın 2 cümlelik, 3 cümlelik bir şey, kelimelik bir cümleyi bile kurmak gerçekten dilin ileri seviyelerinde, yani orta seviyelerinde yapabileceğiniz bir şeydir.
Cümle kurmaya, cümle anlamaya çalışmayın. Başta kelimeleri anlayacaksınız. Sonra o kelimeler birbiriyle bağlana bağlana bir bütün haline gelecek. Ancak o şekilde. Ve şöyle düşünün her zaman. Dilde sıfırsın. İlk 100 kelimeyi anlayabilir hale geldiğinde, 100 kelime, en sık kullanılan 100 kelime ve bu senin öyle kağıt üzerinde tespit ettiğin veya çalıştığın gibi olmayacak. Gerçekten beyninin sürekli göre göre doğal bir şekilde gördüğü, en sık gördüğü 100 kelimeyi edindiğinde ve onları gerçekten edindiğinde, Türkçe anlamlarını ezberlemek şu bu değil, gerçekten ruhuyla edindiğinde, doğal bir şekilde edindiğinde sıfırdan 100'e çıkana kadar düşün. 100 kelime biliyorsun İngilizce'de. Bu senin anlamanı gerçekten kat kat arttıran bir şeydir. Ve sen o ilk 100 kelimede aldığın verimi sonraki 200 kelimeye çıkarken alamazsın. Dikkat et. Çünkü burada Pareto ilkesinden bahsetmemiz lazım. Pareto ilkesini bilmiyorsanız şey yapın, bu video daha fazla uzamasın. 20'ye 80 kuralı. İlk 100 kelimeyi öğrendiğimizde sonraki herhangi bir 100 kelimeyi öğrendiğimizden çok daha fazla anlama sahip oluruz. Dolayısıyla kesinlikle ilk 100 saatte elde ettiğiniz kelimeleri birbirinden ayırt etme, kulağınızın alışması, sürekli yani bir bölümde bir kelime bile edinseniz gerçekten çok büyük bir adımdır. Birer kelime edinme, bunları küçümsemeyin ve damlaya damlaya göl olur prensibini özellikle özellikle ilk seviyede göz önünde bulundurun. Bu ilk seviye olayı, ilk seviye tuzağı, başlangıç tuzağı gerçekten çok sıkıntılı. Dil ediniminin en büyük problemi yetişkinler için budur. Bundan eminim ki daha çok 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 daha fazla konuşacağız. Aklınızda mutlaka daha fazla soru olacak. Bu soruları da bana yönelttiğinizde ben yine bu şekilde cevaplayacağım. Ama temel olarak ne yapmamız gerekiyor? Bu konuda iki yoldan bahsedebiliriz. İki yol. Birincisi, ne olursa olsun diziyi izle, devam et. Damlaya damlaya göl olur mantığıyla devam et. Düşük verimlilikle de olsa bu inputlar senin beyninde biriksin ve yani 100 saatte olacak olan şey belki 1000 saatte olsun ama neticede olsun. Bu şekilde olsun. Yani 1000 saat sürmez, hani o abartı da. Yani bir şekilde sürsün. Sen diziyi izle. Ne kadar gelirse artık. Damlalıkla bile olsa neticede bir şeyler edinirsin. Sen gramer bile çalışsan orada neticede bir cümle görüyorsun, gözüne giriyor. O şekilde bir şey ediniyorsun. Hiçbir zaman yani böyle hiçbir şey anlamıyorum diye bir şey yok. Hiçbir şey anlamamak nedir biliyor musunuz? Podcast'i açın dinleyin. Podcast'i böyle gerçekten sıfırsanız. Veya bir Çince podcast açın dinleyin. Çince podcast. Anlamamak odur işte.
Bir dilde gerçekten anlamamak odur. Ama yani Türkiye'de yaşıyorsunuz. Mesela üniversitede okuyorsunuz vesaire veya üniversite mezunusunuz, lise mezunusunuz. Ya hani am is are, he, she, it, en azından onu bile duyduğunuzda bir şey anlıyorsunuzdur. Veya o kişilerin ismini duyduğunuzda en azından Mark deyince anlıyorsunuzdur. Ya Çince'de hiç kelimeleri bile ayırt edemiyorsun. Bak düşün. Dolayısıyla her zaman yapabildiklerinize odaklanın. Bu daha motive olmanıza ve süreklilik sağlamanıza yardımcı olacaktır. Birinci yolumuz bu. Ne olursa olsun ben izleyeyim, sebat edeyim bir yerde bu. Ve neticede dizi ilgi çekici bir şeydir. Bak, Çince podcast gibi gelmiyor sana izlediğin Friends dizisi. Veya How I Met Your Mother sana Çince bir podcast gibi gelmiyor. Orada karakterleri tanıyorsun. 5 bölüm 10 bölüm kendini biraz itekle. Bak bakalım ne oluyor ne bitiyor, bir bebek gibi. Yabancı bir ülkeye gelmişsin, oraya yerleşmişsin gibi, yani yeni bir evren. Onu keşfetmeye çalış. Yine ilk 100 saat videosunda diyorum ya, bebekler anlamaz ama böyle böyle bakarlar anne babalarının, böyle anahtar sallarsın bakarlar böyle, aa ne yapıyorum bilmem ne, şu bu ayıcık kardeş, böyle bakar anlamaz ama yani bakar. Anladın mı? Sen de öyle biraz bakabilirsin. Birinci yolumuz bu. Benim asıl tavsiye ettiğim yol budur. Benim sonuçta mantıklı bulduğum yol budur. Ama bir de ikinci bir yol var doğal yaklaşımda. O da nedir? İlk seviyeye özel bir istisna. Normalde biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki ilgi çekici materyallerle, kesinlikle ilginizi çeken materyallerle çalışın. Ama acaba ilk seviyeye özel istisnai eğitimsel bir çalışma. Yani biz diyoruz ya dili öğrenmeye çalışmayın. Dili öğrenme odaklı bir şey hiç yapmayın diye. Ama ilk seviye biraz bu zor oluyor. Çünkü hiçbir şey anlamıyoruz. Birazdan yine detaylarından bahsedeceğim. O zaman ilk seviyeye özel istisnai bir eğitimsel çalışma yapabilir miyiz? Bu gramer çalışmak veya kelime ezberlemek falan filan değil. Nedir? Dil ebeveynliği. Şimdi bunun detaylarından daha önceden yazdığım bir yazıdan bir parça okuyarak size aktarmak istiyorum. Nüanslı bir konu olduğu için böyle detayları kaçırmadan, böyle güzelce hapsederek, her şeyden bahsettiğimizden, her şeyi cover ettiğimizden emin olarak bahsetmek istiyorum. O yüzden bu yazıyı okuyayım size. Bilindiği üzere bir dili öğrenebilmek için o dile uygun şartlarda bol bol maruz kalmamız gerekir. Bu uygun şartları da en iyi bilen kişi iyi bir İngilizce öğretmenidir. Dolayısıyla en iyi uygulayıcısı da o olacaktır. Bu uygun şartların hepsinden teknik olarak Krashen diyor ki serisinde bahsettik. Burada sadece sonuç odaklı olarak ihtiyacımız kadar değinelim. Gerekli şartların en önemlisi maruz kaldığımız dilin kendi seviyemize yakın olmasıdır. İngilizce'de başlangıç seviyesinde olan yetişkinler kendi seviyelerinde içerik bulmakta zorlanırlar. Çünkü en alt seviyedeki İngilizce materyaller bebeklere hitap eder. Burada ise öğrenciye en azından orta seviyedeki İngilizce dizileri, filmleri, şarkıları tüketebilecek seviyeye gelene kadar anlaşılır ve ilgi çekici İngilizce girdi sağlayacak bir unsura ihtiyaç vardır.
İşte burada İngilizce öğretmenleri devreye girebilirler. Dil eğitiminin yaklaşık ilk 100 saatinde bir İngilizce öğretmeniyle bir annenin çocuğuyla iletişim kurduğu ortamı simüle etmek faydalı olacaktır. Bu bir sınıf ortamında da olabilir, birebir iletişimle de olabilir. Fakat birebir iletişim her zaman ideal olandır ve çok daha kısa sürede sonuç verecektir. Bebeklerin kardeş sayısının azlığı oranında dil ve zeka gelişimlerinin hızlandığını biliyoruz. Çünkü ebeveynlerinden aldığı ilgi ve girdi miktarı artar. Bunun gibi bir dil öğrencisi de öğretmenin birebir ilgisine ne kadar erişebilirse dili o kadar hızlı edinir. Bu süreçte öğrenciye İngilizce bakımından yeni doğmuş bir bebek olduğu varsayımıyla yaklaşıldığı için sürecin tamamına dil ebeveynliği denmiştir. Bu rolü üstlenmek için bir diplomaya ihtiyaç yoktur. Nitekim bir bebeğe ana dilini öğretmek bütün yabancı dil öğretmenliklerinden daha zordur. Bildiğiniz gibi bütün anne babalar bu görevi %100 başarıyla yerine getirirler. İngilizce öğretmenliğinin dil ebeveynliği kısmı her Ademoğlunun ve Adem kızının içinde bulunan Allah vergisi bir yetenektir. Dolayısıyla edinimin ilkelerini bilip yol haritasını doğru çizdikten sonra bu rol o dili bilen herhangi bir kişiyle doldurulabilir. Bunun en meşhur örneği çocukların İngilizce bilen bakıcılarla büyütülmesiyle dili öğrenmesini sağlamaktır. Burada yaygın bir yanlış anlayış, çocukların çocuk olduğu için dili böyle mükemmel öğrenebildikleridir bu şekilde. Halbuki siz de İngilizce bilen biriyle sadece İngilizce anlaşmak kaydıyla birkaç ay geçirseniz çocuklardan çok daha iyi İngilizce edinirsiniz. Sonuç olarak herkes tarafından yapılabileceği için öğretmenin bu rolü ikincil bir roldür ve esas değildir. Birinci rolü burada yaptığımız gibi danışmanlık yapmak, yani işin metodolojisini anlatmak. Yani yazının önceki kısmında ondan bahsediyorum. Yine de hem yol haritasını çizenle uygulayanın tek kişi olmasının sağlayacağı verimlilik hem de onlarca kişiye dil öğretmiş, edindirmiş olmanın verdiği tecrübeyle bir öğretmen ortalama birinden daha iyi dil ebeveynliği yapabilir tahmininde bulunabiliriz. Bunların haricinde doğal yaklaşımda bir öğretmenin gramer anlatmak, etkinlik yaptırmak, hata düzeltmek, sınav yapmak gibi görevleri bulunmaz. Sahip olduğumuz rollerin tamamı danışmanlık ve dil ebeveynliğinden ibarettir. Fakat bu tekniğin en büyük handikapı yetişkin dil öğrenmesinin en büyük handikapının ta kendisidir. Her şeyin en doğalı, en fıtri olanı, en aslına uygun olanı sonuca ulaşmaya en öncelikli adaydır. Kaslar kullanıldıkça gelişir. Kas geliştirmek için geliştirmeye başlayanların çoğu çok sürmeden pes eder. Beyin bir şeyleri zorunda kaldığı ve işine yaradığı için öğrenir. Bunu sınav gibi yapay bir amaçla yapmaya çalışan insanların ezici çoğunluğu çuvallar. Bunun gibi dili bebek gibi öğrenmek için dili bebek gibi dil öğrenmek için değil, gerçekten iletişim kurarken öğrenmektense öğrenmek için öğrenmek durumunda olan yetişkinlerin sürekli çuvallaması normaldir ve bundandır. Ergenlikten sonra beyinlerinde sihirli bir şalter kapandığı için değil.
Evrensel ve tüm zamanların insanlarına hitap eden dil edinimi ilkeleri çerçevesinde güncel metodoloji şartlara göre şekillenir. Biz internetin icadıyla sınırsız eğlence içeriklerinin herkese ulaşmasıyla dil ediniminde ilgi çekici materyal probleminin sonsuza kadar çözüldüğünü görüyor ve öğrencilerimizi bunlara yönlendiriyoruz. Yine de büyük insanlar büyük fikirlerle ilgilendikleri için basit seviyedeki dille aktarılan basit fikirler onları tatmin etmemekte ve ilk seviyelerde tüketilen materyallerin sıkıcılığı bir bariyer oluşturmaktadır. Bu başlangıç tuzağını aşanlar genelde o dile ve kültüre garip bir motivasyon duyanlar olur. Günümüzde Koreli grupların hayranı kızlar gibi. Dil umurumda değil, sadece öğrenip işimde gücümde, okul hayatımda vesaire ilerlemek istiyorum diyen insanlar zorluk çekerler. Bu genel zorluğu ve umursamazlık halini dizi, oyun, şarkı tükettirerek daha çekilir hale getirdiğimizi düşünüyoruz. Orta ve üst seviyede. Lakin 120 IQ iyi bir mühendislik öğrencisinin başlangıç seviyesinde, yani buna İngiliz bebekçesi dersek herhalde yanlış olmaz, materyaller tüketirken can sıkıntısından can vermesi problemi işin tabiatında olan ve tahminimizce herhalde ileride herhangi bir yenilikle değişmeyecek bir olaydır. İşte hocayla dil ebeveynliği yapmanın da büyük handikapı budur. Bunu yapacak İngilizce konuşan ve metodolojiye hakim eleman bulursun ama ana dilimizde bile kafa dengi insan bulmamız bu denli zorken kafamızın uyuştuğu ve hevesle dinleyeceğimiz ana dil ebeveyni nereden bulacağız? On yıllardır sarsılmadan nesilden nesile aktarılan, hedef dili konuşan bir sevgili edinme tavsiyesi bu noktada bize her zaman göz kırpsa da genel için pek gerçekçi olmaması üzücüdür. Sonuç olarak dil ebeveynliği edinimsel açıdan bu teknik en verimli ve ileri teknik olmasına rağmen insanların hepsi için gerçek hayatta mümkün olmayabilir. Çünkü %100 verimli bir içerik ilgimizi çekmediği an 0.1 ile falan çarpılarak etki verir. Ki o da %10 verimlilik de yapsa bir dil hakkında hiçbir fikrimiz yokken açıp %1 verimlilikle dizi izlemekten herhalde daha verimli olacaktır diye tahmin ederiz. Ama bir diğer düşünce tarzı da madem bu dil ebeveynliği ile elde edilen girdiyi pratikte ilgi çekici kılmak çok zor ve ilgi çekici olması bizim için çok öncelikli bir kriter, o zaman ilgi çekici olan materyalleri %1 verimlilikle de olsa damlaya damlaya göl olur mantığıyla tükettirelim düşüncesi peyda olur. Şimdi bu ikisi arasından ben diziyi tercih ediyorum. Ama bu ikisinden hangisi, yani damlaya damlaya göl olur mentalitesini ben tercih ediyorum. Ama bu ikisinden hangisi sizin için tam olarak uygun? Belki bunun kararını verecek olan sizsiniz veya sizin hayatınızdaki incelikler. Çünkü gerçekten böyle bir etrafınızda İngilizceyi böyle pratik edebileceğiniz, dil ebeveynliği yaptırabileceğiniz ve keyif alacağınız insanlar da olabilir.
O zaman senin için o faydalı olabilir belki. Peki bu ikisinden hangisi daha faydalı? Yine de kendilerine tapınılan ülkemiz ve dünya çapındaki üniversitelerimiz ve akademisyenlerimiz, yayın evlerinin dil kurslarının parasıyla yaptıkları araştırmamsılarla onların uşaklığını yapmak, kendi hısım akrabalarını kayırmak, rektöre yaranmak, birbirlerini çekiştirmek, hileyle atıf kasmak ve projelerden para hüpletmekten vakit bulup bu iki metodu 20'şer kişiye üçer ay deneyip dil seviyelerini karşılaştıran bir deney yapmadıkça bu sorunun daha net bir cevabını bilemeyiz. Böyle atarlı bir sonda yapalım bu videoyu.